Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola, Galatasaray'da kaleci transferi için ismi ön planda olan Ederson hakkında konuştu. Dünya ünlü teknik direktör Guardiola, "Ederson bana gelip ayrılmak istediğini ya da kendisine teklif geldiğini söylemedi." dedi, ne olacağını kimse bilmiyor. Guardiola sözlerini şöyle sürdürdü. "Buradaki tüm oyuncular bizim oyuncularımız ve onlarla çalışıyorum. Ne olacağını kimse bilmiyor." Guardiola, Ederson'u Wolverhampton'la oynanacak maçın kadrosunda yer almayacağına da açıkladı. Neler yaşandı? Osimhen'in ardından Ederson'u da İstanbul'a getirmenin planlarını yapan Galatasaray, transferi noktalamak için temas kurmuştu. Ederson'a yıllık 8 milyon euro ödeneceği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların, Manchester City'ye yılda 8 ila 9 milyon euro bonservis bedelinde anlaşma sağlamak üzere olduğu öne sürülmüştü.